Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl merdiven clutch yapılır göstereceğim. Gördüğünüz gibi buraya bir yer hazırladım. Arkadaşlar böyle şeylerden nefret ediyorsunuz değil mi? Ayıp değil mi? Dur bir dakika eğilim. Ayıp değil mi orada durmak? Bir de bizim clutch yapacağımız yere gelmiş. Ah! Merdiven clutch yapmak birazcık zor olacak. Yapamadım. Haydi. Atla. Tıkla. Atla. Ne? Ağaca nasıl düştük arkadaşlar? Ben ölmek istemediğimde ölüyorum. Ölmek istediğimde ölemiyorum. Bu ne alaka şimdi? Hazır mısınız? Oo! Arkadaşlar tam bu toprağın üstünde yaptım. Kıralım. Merdiven clutch. Bu arada bu on sayılmıyor. Bir tane atmamız gerek. Bu kadar yeter. Bu kadar clutch yapmaya çalıştık. Bu merdiven bitince size çok güzel bir clutch göstereceğim. Şimdi biz nasıl öleceğiz? He tamam. Bekleyin arkadaşlar, ben çıkıyorum. Çıkıyorum hemen. Herhalde bundan ölürüz ama yine de daha çok çıkacağım. Çok zor. Artık yoruldum. Atlayacağım. Merdiven clutch. Yatak mı vardı elimde? Ciddiyim, nasıl elimde yatak vardı? Dur bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hazırım. Arkadaşlar buraya atlayarak clutch yapalım mı? Hayır. Merdiven clutch. Ama ilk yaptığımda düştüm ama ikincide düşemedim. Kazandım. Merdiven clutch yaptım. Ondan sonraki videoda da tekne clutch göstereceğim nasıl yapılır. Bakın. Hazır mısınız? Tam da koyacaktım. Hayır, sayılmaz bu. O yüzden kendimize hemen. Arkadaşlar biz niye böyle uğraşıyoruz? Benim bir tane komutum var. Hemen gidiyorum. Ama şuradan. Bu komutu kullanabilirsiniz. Çok etkili.
Durun arkadaşlar. Shift. Evet. Kile komutunu yazın. Ölürsünüz. Kile komutu. Arkadaşlar düşüyorum. Hiçbir yer yoktu. Clutch yapacağım. Haydi. Oraya koydum. Ama öldüm. Çaresizce bu kadar çok koyuyorum ama nasıl yapamıyorum. Hazır mısınız? Oo, nasıldı? Gördünüz mü? Hemen yeni kile komutunu yazalım. Hemen yazıyorum. Aa, sadece kill yazarsanız ölürsünüz. Kile yazmanıza gerek yok. Bir daha. Ama bu sayılmaz. Hemen ben giriyorum şuradan. Sadece kill yazacağız. Tamam. Hemen gireyim. Niye bu kadar kolay? Artık niye bu kadar kolay clutchlar? Hemen tıkla. Merdivenimiz bitmek bilmiyor o yüzden. Şöyle hayır. Bakın arkadaşlar şu anda nasıl yapacağım size göstereyim mi? İlk başta böyle yapmıyorsunuz. Böyle bir gösteremedim ya. Bakın böyle yapmayın. Durun. Bu böyle hasar yersiniz. Onun yerine göstereceğim şekilde yapın. Çok da hasar yemedik normalde. Hemen o zaman. Hazır mısınız? Pat. Bu konuyu siz de öğrenmiş oldunuz. Bakın neredeydi? Burada merdiven var mı? Tamam bakın. Şunu kırayım ben. Biraz sıkıntı çıkarır. Niye burada uğraşıyoruz biz? Hemen kile komutunu yazalım. Kill. Arkadaşlar böyle yağmur falandan nefret ediyorsunuz. Size bir çözüm verebilirim. Bak. Arkadaşlar fare bir şey değdi de böyle oldu. Bahane değil. Ya ama yeter. Ben burada kile komutunu yazacağım. Bakın merdiven orada. Artık yapmak istiyorum da bu kılacı. Ama yeter ama Yeter ama yeter ama yeter ama clutch. Arkadaşlar çok prolaştım clutch'ta. Nerede fare? Uçuyor, tamam. Bakın. Ya yeter ama. Durun arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Girdim. Hazır mısınız? Bat. Bu arada ben Bedrock oynuyorum. Hayır hayır hayır. Ben şunu yapmak istiyorum ölmeden önce. İki tane blok. Birinci bloğumuz. Şimdi buraya ikinciyi de koyacağım. Koyabilirsin. Nereye koyduk biz? Arkadaşlar. Hayır. Şimdi o toprağı koyduk ya. O toprak silinmiyor, tamam. Az önce silin. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bye bye. Artık oyun bana işlemiyor. Nerede? Aa bakın iki tane blok. Şimdi burada. Oo! Nasıl yaptık biz merdiven kılacı? Çok güzel yapmadık mı? Ne? Dakika yazalım. Az daha oraya yapmaya çalışalım o blok. Hedefimiz bu. Koydum da. Bir dakika arkadaşlar. Tam da şey clutch yapacaktım. Yatak clutch. Ama bir şey olmaz. Hemen ölmem için. Ben böyle sinir etme onu. Buraya kill. Kum budur. Basarım. Giderim. Ay. Haydi. Bye. Hayır. Arkadaşlar. Merdiveni koyuyoruz ama ölüyoruz. Arkadaşlar hayatta kalmamız gerek o yüzden. Uyuma clutch. Uyuma clutch arkadaşlar, size bu clutch'ı gösterecektim. Yatak clutch yaptım. Doğrusu uyuma clutch. Nerede? Fare.
Merdivenlerimiz arkadaşlar, bundan size daha yeni gösteriyorum. Biz buraya yatağı koyduk diye yanlışlıkla nereye koymuştuk? Doğma noktamız oraya ayarlandı. O yüzden hemen çıkalım. Son bir kez clutch yapalım mı? Bu son clutch'ımız. Bundan sonra video bitiyor. Buraya stone'ları koydum. O an. Çok kolay. Durun arkadaşlar. Böyle giderse hiç merdivenlerimiz... Durun birazcık merdiven harcayacağım. Yoksa bitmez. İyi, ben de buraya atlayayım. Her yeri merdivenle doldurdum. Artık son bir kez tek bir tane veriyorum kendime. Bu son hakkım clutch için. Eğer yapamazsak başarısız bitecek. Arkadaşlar merdiven yok oldu. Durun. Bir kez daha deneyeceğim. Çünkü fare oldu. <laughs> Tam tutturamadım. Aa! Başarılıydı. Bir kez daha yapmak istiyorum. Çok sevdim merdiven clutch'ı. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atabilir ve abone olabilirsiniz. İlk videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup zil tuşuna basarak ilk videolardan siz haberdar olabilirsiniz. Hemen şuradan bir yatak clutch da istiyorum. O yüzden videomuz bu kadardı. Bay bay.